Sinop'ta test atışları yapılan uzun menzilli hava savunma füze sistemi SİPER projesinde bir aşama daha başarıyla gerçekleştirildi. Sahaya inmeden önceki son testinde hedefi tam isabetle vurdu. SİPER füzesinin test atışı ASELSAN, ROKETSAN işbirliğinde Sinop Test Merkezi'nde gerçekleştirildi. Türkiye'nin katmanlı hava savunma ihtiyacının yerli imkanlarla karşılanması açısından büyük önem taşıyan SİPER füzesi, Aralık 2022'de gerçekleştirilen testinde 100 kilometre menzili aştığı belirtildi. Çalışmalarda son aşamalara gelinen SİPER'in sahaya inmeden önceki uzun menzilde gerçekleştirilen son testinde hedefi tam isabetle vurduğu açıklandı.